Evet. Selamünaleyküm. Nasılsınız dedem, iyi misiniz? Sağ olun, sağ olun.
Tamam mı?
İnşallah Muharrem'de veya Hızır'da da bekleriz efendim. Bir ceme katılır.
Arkadaşlar bir kapıyı açabilir miyiz? Nasıl? Munzur Üniversitesi Camii'nin açılışı için geldik. Daha önce geldiğimde de cemevini ziyaret etmiştim. Bugün de ziyaret ettim. Cemevimizin dedesiyle ve diğer cemevlerinin dedeleriyle çok güzel bir sohbetimiz oldu. Bazı konuları kendi aramızda görüştük. İnşallah bundan sonraki süreçte değerlendireceğiz. Birliğimizi, beraberliğimizi konuştuk. Türkiye olarak hepimiz aynı hedefe çalışıyoruz. Devletimizin, milletimizin birliği, beraberliği için çalışıyoruz. Sorunlarımız, problemlerimiz tabii ki var. Onları hep birlikte çözmeye çalışacağız. Ya, o konuda bizimle alakalı değil tabii bu konular. Çok geniş tarafları olan bir konu. Onlar süreç içerisinde değerlendirilecek. Peki cümleden Allah'a ısmarladık.